Dünyadaki tüm ülkelerin güvenliğini sağlayan en önemli yapılar kendi milli ordularıdır. Her ülke yarın savaş olacakmışçasına askerlerini farklı metot ve stratejilerle yetiştirmektedir. Bazı ülkelerin askerlerini eğitmek için kullandığı yöntemlerse yok artık dedirtecek nitelikte. Biz de bugünkü videomuzda ağır yaralanmalara hatta can kayıplarına neden olabilen acımasız askeri eğitimlerden bahsedeceğiz. Adrenalini yüksek bu zorlu askeri görevlere gelin yakından bakalım. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Çin. Çin Halk Cumhuriyeti, Çin Halk Kurtuluş Ordusu eğitimlerinde askerlerin pimi çekilmiş bir bombayı elden ele dolaştırarak bir deliğe atmaları bekleniyor. El bombasını sırayla birbirlerine atan askerler daha sonra ortalarındaki daha önce hazırlanmış çukura el bombasını atıyorlar. Kendilerini ise arkaya doğru atıyorlar. Bu tıpkı müzik eşliğinde oynanan bir oyuna benziyor. Ama Çinli askerler farklı olarak ellerinde her an patlamaya hazır bir bombayı tutuyorlar. Bu eğitimle askerlerin baskı altında sürecin üstesinden gelip gelemedikleri test ediliyor. Sadece Çin ordusunun askeri eğitimlerinde yer alan bu zorlu görev dünyanın en çılgın eğitimlerinden bir tanesi, öyle değil mi? Ama Çin ordusu bu acımasız eğitimle yetinmiyor. Çin ordusu daha birçok acımasız eğitimi askerlerini eğitmek için kullanıyor. Bunlardan bir tanesi de ateş çemberi. Bu zorlu görev doğrultusunda gözü pek askerleri seçme işlemini kolaylaştırdığı düşünülen ateş çemberi içerisinden atlama eğitimi askerleri tehlikeli görevlere hazırlıyor. Ateş çemberinden atlayabilen askerler görevi başarıyla geçmiş kabul edilerek ordudaki yerlerini alıyorlar. iki. Tayvan. Videomuza Tayvan'daki acımasız ordu eğitimiyle devam ediyoruz. Öncelikle Tayvan Deniz Kuvvetleri'nde görev alan askerler hem kara hem deniz eğitiminden geçiriliyor. Bu eğitimin en zorlu sürecini ise elli metrelik parkur oluşturuyor. Bu parkurda sert ve sivri taşlar bulunuyor ve askerler yarı çıplak halde kollarını kullanmadan sürünerek ve hatta takla atarak ilerlemek zorundalar. Çok acımasız, öyle değil mi? Ancak bu yolun sonunda onları bekleyen sevdiklerinin sıcak kucaklayışı ve artık orduda yer alabildikleri için büyük bir gurur bulunmakta. Sınavı geçenler Tayvan'ın seçkin birliği Deniz Ejderlerine katılıyor. Tayvan'ın güneyindeki Zuoying bölgesinde verilen dokuz haftalık bu zorlu eğitimin son aşamasının adıysa Cennete Giden Yol.
üç. Amerika. A B D Drown Proofing eğitimi Amerika'nın deniz donanmalarına verdiği bir eğitim. Bu yöntemle askerlerin kolları arkadan, ayakları da bileklerinden sıkıca bağlanıyor. Bu şekilde askerler boylarını aşan bir havuza bırakılıyor. Asker havuzun dibine değmeden farklı şekillerde yüzerek çıkmak zorunda bırakılıyor. Uygulamayı yapan komutanlar zaman zaman çıkmayı başaran askerleri tekrar havuza itiyor ve bu yirmi defa tekrarlanabiliyor. Amerika'nın deniz donanmasına verdiği bir diğer eğitimse kobra kanı içmek. Askerlere bir kobra yılanının nasıl öldürüleceği öğretildikten sonra yılanın kanının içilmesi bekleniyor. Onlardan dişleriyle tavuğun kafasını koparmaları da isteniyor. Aslında bu eğitim Cobra Gold adındaki bir askeri tatbikat çatısı altında yapılıyor. otuz seneden uzun bir süredir devam eden Cobra Gold askeri tatbikatına her sene yirmi dokuz ülkeden yaklaşık on bir bin asker katılıyor. Bu tatbikat süresince askerler hayatta kalabilmek için akla hayale gelmeyecek şeyler yapabiliyorlar. Buna ormanda hayatta kalma çalışması sırasında kobra kanı içmek de dahil. Cobra Gold tatbikatının ismi de işte buradan geliyor. Askerlerin burada öğrendiği en önemli konu zor şartlarda hayatta kalmak. Askeri birlikler çalışmalarını yoğun ormanların içinde sürdürüyor ve kısıtlı yiyecek ve içecek imkanlarıyla hayatta kalmayı öğreniyorlar. Ayrıca tropik iklime ait daha önce hiç görmedikleri zehirli hayvanlarla birlikte yaşamayı başarıyorlar. Peki kimler bu zorlu askeri tatbikata katılmak ister? dört. İsrail. Sırada kadınların aktif olarak görev yaptığı ülke İsrail var. İsrail de kendi ordusuna acımasız eğitimler veren bir ülke. Fakat diğer ülkelerden farklı olarak bu zorlu eğitimleri kadın askerler de alıyor. Kadınların yirmi bir ay zorunlu askerlik yaptıkları İsrail'de kadın askerler çatışmalara katılmamak şartıyla savaş bölgelerinde görev yapıyor. Erkeklerle aynı karargahta eğitim görüyor, aynı şartlarda yaşıyor ve aynı nöbeti tutuyorlar. Fakat güzellikleri ve fizikleriyle görenleri kendilerine hayran bırakan İsrailli kadın askerler bir askerden ziyade bir modele benziyorlar. Güzelliklerini sosyal medya üzerinden paylaşmaktan çekinmeyen İsrailli kadın askerler sosyal medyada da oldukça popülerler. Zorlu ve acımasız eğitimlere rağmen İsrailli kadın askerler sosyal medyada güzellikleriyle herkesi kendilerine hayran bırakıyorlar. beş. Güney Kore. Güney Koreli askerlerin eğitimi ise diğer ülkelerinkine göre biraz daha farklı. Askerlerin eğitimlerinde kafalarıyla tuğla kırmak, sırtlarında bambu parçalamak gibi hayli zor olabilecek bölümler bulunmaktadır. Bu zorlu eğitimlerden geçmeyi başaran az sayıda askerse Güney Kore'nin güvenliğinden sorumlu ayrıcalıklı grup içerisinde yer alıyor. Peki siz Güney Kore ordusunun bu zorlu ve acımasız eğitiminden geçebilecek güce ve cesarete sahip misiniz?
altı. Belarus. Beyaz Rusya'da videomuzda bahsettiğimiz ordulardan geri kalmıyor ve askerlerini acımasız bir şekilde eğitiyor. Belarus Kızılberililerin egzersizleri içerisinde on kilometre hızlı yürüyüş, yumruk yumruğa dövüş, yüksek binalarda akrobasi hareketleri bulunuyor. Bu zorlu eğitim sürecinden başarıyla geçebilen askerler Kızılberililerden bir tanesi oluyor. yedi. İngiltere. Videomuzun son sırasında çamurda sürünmek zorunda olan İngiliz askerleri var. Birleşik Krallığın amfibi deniz piyade kuvveti olan Kraliyet Deniz Piyadelerinin askeri olmak hiç kolay değil. Çünkü askerler zorlu bir eğitimden geçmek zorundalar. otuz iki hafta süren eğitim sürecinin en zorlu görevi çamurlardan oluşuyor. Askerler güçlerini kanıtlamak için kalın çamurla kaplanmış parkurda ilerlemek zorunda. Askerler kırk beş dakika boyunca durmadan çamur üzerinde koşmak, yürümek ve bazı şekillerde sürünmek zorundalar. Ayrıca yine çamur bataklığında verilen bazı grup görevlerinin de üstesinden gelmeleri gerekiyor. Eğer tüm görevleri başarıyla bitirirlerse hayalini kurdukları rütbeye erişebiliyorlar. Peki kimler bu zorlu eğitimlere katılacak cesarete sahip? Videomuzda bahsettiğimiz askeri eğitimlerden sizce en zorlusu hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.